Son dönemde erkeklerin mutfağa girmesi moda oldu. Ünlü popçu Gökhan Tepe de mutfağa girdi. Hem de profesyonel olarak.
Bunlar servislerimiz. Büyük burger servisi.
Bu mini hamburgerler çekiyor dikkatimizi. İşte Gökhan Tepe'den tek lokmalık ağızda eriyen lezzet.
Ben ilk önce bu küçük olanları merak ediyorum. Çünkü e, o kadar lezzetli, yenilmesi kolay ki.
Bizim için onları pişirmesini rica edeceğim. Ondan sonra da size güzel bir tattırmak istiyorum.
Etler ızgarada çıtır çıtır pişiyor, dumanı üstünde tütüyor ve sonunda hamburgerler ünlü popçunun servisiyle masamızda.
Bunlarda da on dörder gramdan, yani her birinde on dört gram et bulunur. Genelde de e, kalori hesabı yapıp diyet yapmak istiyorum, ben bugün fazla yiyemem <laughs> diyenler için şöyle parmakların arasına da alayım, göstereyim boyunu. İşte.
Mükemmel. Gerçekten mükemmel.
Teşekkür ediyoruz.
Gökhan Tepe evli mutlu çocuklu. Peki evde de mutfağa giriyor mu bakalım?
Mutfağa girdiğimde severek yaptığım şey aslında e, restorana taşımak gibi bir şey oldu bu. Yani hobimi gerçekleştiriyorum.
Pandemi sürecinde eşi Aylin Hanım da mutfaktaki hünerlerini sergilemiş.
Eşim bilhassa pandemi sürecinde bebeğimiz daha yeniydi ve çok uzun zaman geçirmek nasip oldu beraber. O aylarda Aylin usta bir aşçı olduğunu gö- gösterdi.
Gökhan Tepe tam da pandemi süreci öncesi baba oldu.
Nasıl babalık duygusu?
O kadar güzel bir şey, duyguymuş ki dünyada yaşadığım hiçbir duyguyla karşılaştıramıyorum. Yaşadığım hiçbir tecrübeye benzemiyor. Allah isteyen herkese nasip etsin diyorum. Çok şanslıyım Denizhan'ın babası olduğum için.
Denizhan bebeğin bakımı zor bir süreçti diyor Gökhan Tepe. Ama o babalık duygusu her zorluğun üstesinden gelmiş.
Denizhan daha iki iki buçuk aylıktı. Mart ayında artık iyice evlere kapanma başladığında biz Haziran'a kadar üç ay, dört ay boyunca eşim, ben, Denizhan şeklinde evde hiç kimseye sokmadan, eve kimseyi sokmadan ve dışarıya da çok az çıkarak geçirdik. Bizim için zor bir süreçti. Birbirimize daha da iyi kenetlendik. Birbirimizi, birbirimize olan sevgimiz daha da büyüdü. Belki de pandemi olmasaydı ben bebeğimle bu kadar çok zaman geçiremeyecektim ve çalışmaktan dolayı, koşturmaktan dolayı. O yüzden şanslı bir babayım diyebilirim.
Ve son olarak müzik konuşalım. İşte Demet Akalın'ın çok sevilen şarkısı Türkan'ın hiç bilinmeyen hikayesi.
Türkan önce biz iki bin on, on bir civarı bestelemiştik. Sevgili Ayla Çelik sözlerini yazdı, bestesi bana ait. Önce ben kendi albümüme koyacaktım. Sonra benim albümün kayıtları uzadı. Beyazıt istedi, sevgili Beyazıt okudu. Sonra albümü çıkartmaktan vazgeçti. Ondan sonra Demet'in kulağına gidiyor şarkı. Demet seslendirdi. Yani böyle iki üç isimden sonra Demet'te şarkı milyonların yüreğine taht kurdu.